Merhaba değerli arkadaşlarım. Klasik bir soruyla karşınızdayız. Bu soruyla amacım size bir eğrinin eğimini göstermek ve bunu talep eğrisi üzerinde yaparak da değerli arkadaşlarım talebin fiyat esnekliği arasındaki ilişkiyi, yani talep eğrisinin eğimiyle talebin fiyat esnekliği arasındaki ilişkiyi göstermek ve ispatlamaktır değerli arkadaşlarım. Şimdi değerli arkadaşlarım soruya bakarsak talep eğrisinin eğimi nasıl bulunur ve esneklikle ilişkisi nasıldır şeklinde bir soru var karşımızda. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bir talep fonksiyonu yazarsam sıradan bir talep fonksiyonu yazıyorum rastgele Q eşittir A eksi BP şeklinde. A ve B herhangi bir katsayı değerli arkadaşlarım. Burada dikkat ederseniz eksi yazdım. Eksi yazmamın sebebi burada talep kanunu değerli arkadaşlarım. Çünkü fiyat artarken miktarı azalması, fiyat azalırken de miktarın artması lazım. Dolayısıyla talep denkleminin talep kanunu yansıtması gerektiğinden buradaki işaret eksi olacaktır değerli arkadaşlar. Talep kanunu gereği. Şimdi bu denklemi dikkate alarak değerli arkadaşlar şuraya sadeleştirilmiş haliyle yazalım. Q eşittir A eksi BP. Değerli arkadaşlarım şimdi eğriyi çizersek yatay eksene Q, dikey eksene P dediğim zaman değerli arkadaşlar. Şimdi eğriyi çizdim şu şekilde. Değerli arkadaşlarım şimdi böyle bir talep eğrisinin eğimini ben nasıl bulacağım? Değerli arkadaşlarım şunu hepimiz çok iyi biliyoruz ki bir doğrunun ya da bir eğrinin eğimi tanjantıyla bulunur. Yani alfa ile tanjant alfa ile bulunur. Bunun da formülü karşı kenar bölü komşu kenardır. Ancak ben bu uzunlukları bu denkleme göre bulabilir miyim? Şimdi değerli arkadaşlar buraya B noktası, buraya da A noktası dersek. Mesela A noktası bu fiyat seviyesi, yani talep eğrisinin fiyat eksenini kestiği nokta öyle bir noktadır ki bu fiyattan hiçbir şekilde mal talep edilmez. Yani bunun miktar karşılığı sıfırdır. Yani A noktasında fiyat düzeyinin böyle bir fiyat düzeyi olması durumunda miktar sıfır olacaktır. Bunu da zaten eksenlerden orijine karşılık gelmesinden anlayabiliyoruz. B noktası da aynı mantıkla arkadaşlar. Bu öyle bir miktardır ki bunun fiyatsal karşılığı orijine doğru, yani fiyat eksenine doğru geldiğimde orijinle karşılaşacağımdan bu noktada da fiyat karşılığı arkadaşlar B noktasının miktar ekseninde sıfır olacaktır. O zaman ben OA ve OB uzunluğunu bulabilir miyim? Şimdi değerli arkadaşlarım bakalım. Denklemim belli. A noktası için Q eşittir A eksi BP. Değerli arkadaşlar Q kaç A noktasında? 0. Demek ki Q gördüğüm yere 0 yazarsam A noktasında fiyat karşılığını, yani OA uzunluğunu bulabilirim. Dolayısıyla Q gördüğüm yere 0 yazdım. A eksi BP değerli arkadaşlarım. BP'yi yalnız bıraktım. BP eşittir A. Ve her iki tarafı B'ye bölersem değerli arkadaşlar P eşittir A bölü B olacaktır. Bu şekilde, yani bu uzunluk kaçtır değerli arkadaşlar? A bölü B. Peki B noktasını aynı mantıkta bulmaya çalışırsam B noktasında değerli arkadaşlarım B noktasının miktar eksenindeki öyle bir miktar var ki burada değerli arkadaşlarım fiyatsal karşılığı 0. Yani fiyat ekseninde orijini temsil eden bir noktaya karşılık geliyor. Dolayısıyla burada da değerli arkadaşlarım Q eşittir A eksi BP'den değerli arkadaşlar Q eşittir A eksi B çarpı 0 ve Q direkt değerli arkadaşlarım ne yapacaktır? A yapacaktır uzunluğu. P de A bölü B. Buranın uzunluğu da değerli arkadaşlar A olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi bu açının Eğimini nasıl buluyorduk? Demin ifade etmiştik. Karşı kenar bölü komşu kenar. Yani A bölü B bölü A. Karşı kenar A bölü B, komşu kenar A. Bu da değerli arkadaşlarım 1 bölü B olarak A'lar gidecek. Değerli arkadaşlar 1 bölü B olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi esneklik ilişkisi nasıldır? Değerli arkadaşlarım, hepimizin kitaplarda gördüğü bir formül var değil mi? Böyle bir talep denklemi verildiğinde Q yalnızken P'nin önündeki katsayı esneklik formülünde neyi verecektir arkadaşlar B? Delta Q bölü delta P'yi. Hatırlayın esneklik formülünü değil mi? Delta Q bölü delta P çarpı P bölü Q'ydu esneklik formülünde. Dolayısıyla biz böyle bir denklem verildiğinde Q yalnızken P'nin önündeki katsayıyı delta Q bölü delta P olarak alıyorduk. Bunun asıl sebebi işte şu değerli arkadaşlarım. Eğimin tersi olmasından kaynaklanır Q yalnızken P'nin önündeki katsayı. İşte gördüğünüz üzere B 1 bölü B. Arkadaşlar 1 bölü B de eğim değil mi? Eğim de karşı kenar bölü komşu kenar değil mi? Bu da değerli arkadaşlarım delta P bölü delta Q. Yani delta P bölü delta Q 1 bölü B ise esneklik formülündeki delta Q bölü delta P de B'ye eşit olacaktır. Ve formüllerde değerli arkadaşlarım böyle bir denklem verildiğinde neden Q yalnızken P'nin önündeki katsayı delta Q bölü delta P aldığımızın cevabı bu şekilde ortaya çıkacaktır değerli arkadaşlarım.